Evet.
Ah, korkuttun anne.
Ah! Yakaladım.
Korkuttun beni.
Şimdi.
Arkadaşlar bugün sizinle gözü kapalı challenge yapıyoruz.
Evet. Gözü kapalı işte resim çizme, işte yani bakalım hangimiz daha düzgün yapacak.
Resim çizmek. Bu sefer size öğretmek için gözü açık yapıyorum.
Evet.
Öğretmek için size bakın.
Evet. Evet.
Arkadaşlar şimdi şöyle kalemlerimden bir kapı. Şöyle kalemim neredeydi o kalem? Şu muydu? Ha buydu.
Hı.
Tamam buydu.
Gözümüz kesinlikle kapalı. Yani kural, bu en önemli kural. Tamam?
Bir dakika şöyle.
<laughs> Ne yapıyorsun şu an? Deneme mi yapıyorsun?
Evet deneme yapıyorum. Aslında gerçekte gözümü kapalı yapacağım. Şimdi size öğretmek için yapıyorum bak.
Peki. Peki.
Şöyle. Şöyle.
O ne? Kupa mı yapıyorsun?
Evet. Tek pası.
Babasının baş harfi.
Evet. Sonra ona kalp.
Peki şu an başlıyoruz o halde. Gözümüz kapalı. Bana da bir kalem ver.
Tamam.
Çöp adam çizme. Dünkü gibi.
Çöp adam çizim tamam.
Hı hı.
Of.
Evet.
Bak şimdi.
Şimdi gözlerimizi kapattık. Bir bakayım, emin olmalıyım. Kapat gözünü. Tamam. Ben de kapatıyorum. Gözün kapalı olduğuna emin misin?
<laughs> Ana ama anne ya.
Ah, benimki daha güzel oldu.
Nasıl yapıyorsun?
Benimki daha güzel oldu.
Ama sen gözlerini açık yaptın.
Hayır. Açık yapmadım. Gayet de kapalıydı. Şimdi bir saniye. Şimdi tamam, ismimizi yazma.
Tamam.
Gözlerine bakabilir miyim? Gözler.
Yaşasın. Yaşasın. Bu Buğra.
Harikasın.
Sen?
Evet. <laughs> Ben henüz bir şey yazmadım. Dur ben de Buğra yazacağım.
Tamam.
Gözüm kapalı.
Açmak yok. Açmak yok. Bakıyorum ben. Açmak yok.
Bence yine başarılıyım.
Bakayım. Var ya benden daha güzel.
Şimdi çiçek.
Çiçek mi? Oha.
Yapabilir misin gözünü?
Ay arkadaşlar.
Çiçek yapabilir misin?
Yapamam ben gözüm kapalı.
Peki ne yapabilirsin mesela? Bardak.
Bardak. Gözüm kapalı yapamam ama insan yapabilirim.
İnsan.
Evet.
Tamam. Ya da 1'den 3'e kadar yaz.
1'den 3'e kadar.
Evet, gözün kapalı.
Yok.
Yok artık.
Oldu mu?
Bence çok güzel oldu ama işte gözlerin kapalı mı ondan emin olamadım.
Gerçekten kapaladım. Kapalı. O zaman bak. Bu sefer 1'den 20'ye kadar.
Gözün kapalı.
Evet.
Çak. Hadi bakalım.
Arkasını çevireyim ki yer yok çünkü.
Peki.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
Gözlere bakayım. Kaldır.
<laughs> 5'ten sonra hangi şey gelir sayı?
6.
6, 7, 8, 9, 10.
Sen önce 0 yapıp sonra mı 1'i yapıyorsun?
Evet.
Önce 1 sonra 0 yapılır. 10 yazarken.
11, 12, 13, 10.
Aslında bitti bence. Sen fazlasıyla yaptın. Tamam hadi kabul. Çak. Alkışlar.
Oha. Bu ne anne? Aa, bu ne ya? Ben çok güzel gittiğimi sanıyordum.
Yine 4'e kadar gayet güzel gitmişsin. 4'ten sonra biraz böyle aşağıya doğru inmiş.
Anne ama hile ya. Ama güzel güzel gittiğimi sanıyordum ya.
Kim hile? Gayet iyisin bence.
Bir daha.
Gözümüz kapalı bu kadar olabilir. Yani.
O zaman sen yapıyorsun. Bakalım becerin nasılmış. 1'den 20'ye kadar.
Kaça kadar? 20. Eyvah.
Ama gözün kapalı.
Çok zor. Tamam kapatıyorum.
Ya bakmak yok.
Tamam yok. Sadece ilk başta baktım. Kamerayı ayarlamak için.
2, 3, 4, iyi gidiyor. 4, 5, 6, 7, 8. <laughs> Çok komik.
Ben gerçekten gözlerimi kapatıyorum. Hile yok yani. Kağıtta kayıyor biraz. 20 mi dedik?
Evet.
18'deyim galiba.
Evet 18'desin. 19'dasın şimdi.
Dur. 19. 20.
<laughs> Bak çok, çok komik 5'in. 5'ine bak. 8'ine bak. Ama gel.
Yo, 8'im çok güzel bence.
Yo 8'ini şu tarafı biraz süreyim.
Yani şurada biraz garip bir çalışma yapmışım.
10 çizmişsin.
<laughs> Olsun, yine de başarılı ya bence. Değil mi?
<laughs>
Çak.